Bunu sorar köşemizle dersi bitiriyorum arkadaşlar. Çok önemli ayrıntılar var. Dersin burasına kadar izlediysen gerçekten enfes ayrıntıları da yakalayacaksın demektir. Çok, çok önemli. Birkaç kez yıldız koyun. Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün noktalama işaretlerini noktalamaya geldim. Biliyorsunuz ki ÖSYM daha çok böyle farklı olanları soruyor. Genel olarak biz daha önceki derslerimizde virgülü noktalı virgül iki noktayı hallettik. Onları nihayete erdirdik. Ama ne yapıyor? Sizin çok umursamadığınızı ya da böyle ikinci plana atılmış, kıyıda köşede kalmış işaretleri sormayı da seviyor. Bugün ben bu dersimde bu işaretlere yer verdim. Ters eğik çizgiler, denden işaretleri, kısa çizgi, uzun çizgi bizi fazlasıyla ilgilendiriyor. Çünkü niye? Bir tane paragraf veriyor ve sizin yerleştirmenizi istiyor. Bu sebeple arkadaşlar ayraçlar vesaire çok önemli bizim için. Oradaki püf noktalarını bugün derste halletmiş olacağız. Evet, coşkulu bir ders başlıyor. Size güzel bir de haberim var. Dersten hemen önce vermek istiyorum. Arkadaşlar Instagram'da bundan sonra haftalık çalışma programları yayınlamaya karar verdik. Ama bunu ben yapmayacağım. Bunu işin ehline bırakacağım. Ve Erdinç bir psikolog kendisi. Bu işi o halledecek. Çünkü ben yani evet Türkçe'de sizin söylediğiniz kadarıyla anlatıyorum. İyi olduğumu düşünüyorum. Edebiyatta da. Ama işini iyi yapan insanlara bunu bırakmak gerekiyor. Programdır, öğrenci koçluğudur vesaire. Psikolog olsun istedik bunu yapan kişi. Dolayısıyla Erdinç'i tanıyanlar, bilenler bilir. Yorumlara da yazıyorsunuz zaten. Kamera arkasında ama artık Instagram'da sizin için programlar hazırlayacak. O programlara uymanızı kesinlikle öneriyorum arkadaşlar. Bakarsınız, ondan sonra dönütlerine de burada yine YouTube'da birlikte konuşmuş oluruz. Anlamadığınız kısımlar vesaire olursa da zaten yazdığınızda biliyorsunuz ki hemen dönüş yapmış oluyoruz. Evet, sımsıkı bir şekilde 2021'e bomba gibi gelmeye devam ediyoruz. O sınav bizden korksun, biz sınavlardan korkmuyoruz biliyorsunuz ki. Peki o halde kahveler hazırsa, defterler açıldıysa ders başlasın bakalım. Evet arkadaşlar, kısa çizgi bizim için önemli ama ben püf noktalarını vereceğim ve hemen halledeceğiz konuyu. Kısa çizginin mantığı, matematiği nedir? Satır sonuna sığmayan kelimeleri ben kısa çizgiyle ayırırım. Ama bunları ayırırken şuna çok dikkat etmem gerekir. Ne yapacaksınız? Heceleyerek bölmeye çalışacaksınız. Bu çok önemli. Mesela soğuktan mı titriyordum yoksa heyecandan, üzüntüden mi bilmem derken Heceleyerek ayırıyorum ve ne yapıyorum? Hemen kısa çizgiyle bu işe noktayı koyuyorum. Ara sözleri veya ara cümleleri ayırır. Ara söz ne demekti? Kısaca bir hatırlayalım. Cümlenin ögelerinden geçen seneden bilenler biliyor ama henüz bu yıl geçmedik konuya. Şöyle iki virgül ya da iki kısa çizgi arasındaki sözdür ara söz. Bazen bir ögenin açıklayıcısıdır, bazen değildir. Buna dikkat ediyorsunuz. Burada ne yaptım? İki kısa çizgiyle bunu hallettim. Öğrenci genelde iki virgülü bilir arkadaşlar ama ÖSYM bunun iki kısa çizgi versiyonunda sorar. Dikkat! Küçük bir sürü, 4 inekle birkaç koyun geniş yolda durdu. Bakın küçük bir sürüyü ben size ne yaptım? Artık açıkladım. Bunu ara sözle yapmış oldum. Kelimeleri eklerine, köklerine ayırırken, ek kök tahlili yaparken de ben kısa çizgiyi kullanırım. İşte almak, durmak, görmek, vermek gibi ya da kelimeleri parçalarken bunların yapım eki, çekim eki olduklarında ne yapıyoruz sözcükte yapıda? Yine kısa çizgiyi derhal kullanıyoruz. Yine şu çok önemli arkadaşlar. Arasında ve, ile, ila, den ya da e anlamları vermek için kullanılır. Mesela Aydın ve İzmir yolu ya da Aydın ile İzmir yolu diyebiliyorsunuz. Ya da 1914-1918 Birinci Dünya Savaşı, şurada V anlamı katmak için kısa çizgiyi hemen kullanırsınız. Bir uyarım var, dikkat, notlar alınsın hemen. Cümle içinde sayı adlarının yinelenmesi varsa o zaman araya kısa çizgi koymuyorsunuz arkadaşlar. Özellikle bunu yazıyla da yapıyorsanız zaten. 10-15 yıl derken, işte 3-5 kişi gitti derken ne yapmıyorsunuz? Kısa çizgi koymuyorsunuz. Yine sıfırdan küçük değerleri göstermek için kullanıyoruz değil mi? Eksi 5 santigrat derece dediğimde ne yapıyorum? Kısa çizgi kullanıyorum. Ha bir de matematikte çıkarma işleminin yerine de kullanırsınız diyoruz. Uzun çizgiyle devam ediyoruz arkadaşlar. Güzel uyarılarım var. Dikkat etmenizi istiyorum burada. Biz buna ilkokuldan beri konuşma çizgisi de diyoruz. Doğru ama nerelerde kullanacağımız çok önemli. Şimdi yazıda satır başına alınan konuşmaları göstermek için kullanırsınız. Birini konuşturuyorsunuz, birine bir şey sordunuz, cevap bekliyorsunuz. Hemen başında kullanabilirsiniz. Mesela Frankfurt'a gelene herkesin sorduğu şudur. Soruyu soruyorum. Goethe'nin evini gezdin mi? O zaman ne yapıyorum? Başına konuşma çizgisini yerleştiriyorum. Bir uyarım var burada. Konuşmalar tırnak içinde verildiğinde uzun çizgi kullanılmaz arkadaşlar. Birini konuşturuyorum ama tırnak kullandıysam ekstra uzun çizgi kesinlikle kullanmıyorum. Kullanmak noktalama hatası oluyor. Arabamız tutarken Erciyes'in yolunu, hancı dedim bildin mi Maraşlı Şeyhoğlu'nu derken ne yapmıyorsunuz? Şuraya Konuşma çizgisi koymuyorsunuz. Zaten çok da böyle göze de hoş gelmiyor gördüğümüz üzere. Biz oyunlarda özellikle değil mi? Tiyatro oyunlarında çok fazla kullanıyoruz arkadaşlar. Çünkü orada karakterler konuşmak zorunda. Karakterleri konuştururken genel olarak yani bu zamana kadar gördükleriniz belki karakterin isminin öncesine konuşma çizgisi koymaktır. Ama karakterin isminden sonra da kullanılabilir. Dikkat! Çok önemli. Bence yıldızlansın. Vatan yahut Silistre hepiniz bilirsiniz. Namık Kemal'in bir oyunu. Oradan bir kesit aldım. Şimdi bakalım. Sıtkı Bey ve İslam Bey'i konuşturuyorum. Bakın Sıtkı Bey'den hemen sonra yerleştirdim konuşma çizgisini. Olabilir demiştik. Kaleyi kurtarmak için daha güzel bir çare var. Bu çare gerçekten ölmek ister aslında. Gerçekten vatan için ölecek insanların olması gerekir der Sıtkı Bey. İslam Bey de cevap olarak ben daha ölmedim, buradayım der. İşte Vatan yahut Silistre'deki o konuşmalar ne yapılır arkadaşlar? Konuşma çizgisiyle ifade edilir. Eğik çizgiyle devam ediyoruz arkadaşlar. Dizeler yan yana yazıldığında arasına eğik çizgi kullanılır. Mesela İstiklal Marşı'nı yazalım. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Eğik çizgi. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. Eğik çizgi, devam ediyorum. Tamam mı? Her bir dize sonrasında eğik çizgiyi yerleştiriyorsunuz. 2. Bu çok önemli, yıldızlayınız. Eminim ki burada bilmediğiniz çok önemli hususlar var. Adresleri yazarken arkadaşlar apartman numarası ile daire numarası arasına ve semt ile şehir arasına eğik çizgiyi koyuyorsunuz. Ama bunun dışında bir şey daha söyleyeceğim size. Mesela ben şimdi buraya rastgele bir adres yazdım. Susam Sokağı, sokağın S'si büyük değil mi? Çünkü özel isme dahil. Şu çok önemli, yıldızla. No'yu yazdın. Şimdi sokağın no'sunu yazdın ya. Genelde öğrenci şöyle yapıyor işte. No işte 20'ye 7. Bu yanlış. Neden? Çünkü sen numarayı kısaltırken buraya nokta koymalısın. Sorar, sormadı. Sormaz deme, sorar. Gel bunu bir yıldızlayalım birlikte. Önemli. Sonra Üsküdar, İstanbul derken ne yapıyorum? Eğik çizgi kullanıyorum arkadaşlar. Ülke adını yazdığınızda ne yapıyorsunuz? Atatürk Bulvarı, bulvar, B'si büyük. No, yine ne yapıyorsun? Nokta koyuyorsun, yazıyorsun. Sonra işte Çengelköy, İstanbul derken eğik çizgiyle ayırmış oluyorum arkadaşlar. Peki, tarihlerin yazılışında kullanılır. Bunu zaten biliyorsunuz ama yine de ben yazmak istedim. Dil bilgisinde eklerin farklı versiyonlarının olduğunu göstermek için kullanıyoruz. Mesela A işte E'ye dönebilir diyorsunuz ya da A N olabilir diyorsunuz. O ayrımı göstermek için hemen Eğik çizgi kullanıyorum. Arkadaşlar özellik özellik neden veriyorum bunu? Çünkü size bazen görev olarak soruyor. Değil mi? Eğik çizginin görevindendir, değildir. Bilmek zorundasın afallamamak için. Peki yine soru gelme potansiyeli yüksek bir şey söyleyeceğim size. Yıldızlayın bakalım. Sona sakladım bunu. Birimler arası orantıları gösterirken eğik çizgi arasına boşluk konmaz. Bak boşluk koyarsan yandı gülüm keten helva, ona göre boşluk koymuyorsun. Boşluk koyup sorar. Noktalama yanlışıdır. Gram, eğik çizgi, saniye. Bunu şöyle açarak da yazabilirsin. Yine eğik çizgi kullanırsın ama şu şekilde de kısabilirsin. Ters eğik çizgiyle devam ediyoruz arkadaşlar. Sadece bir kuralı var. Çok basit de bir kural. Eğer ki siz bilişim uygulamalarında ard arda gelen dizinleri birbirinden ayırt etmek istiyorsanız işte o zaman ters eğik çizgi kullanmak zorundasınız. Mesela bundan çok böyle bilgisayarlarda falan görürsünüz. İşte belgelerim, Türk işaret dili, kitapçık vesaire şeklinde ters eğik çizgiye ihtiyacımız var. Zaten tek bir kuralı var. Geldim tırnak işaretine, çok az kaldı, sabredin, bitiyor. Tırnak işareti de bizim için önemli. Şunu zaten biliyorsunuz, birinin sözünü direkt olarak doğrudan anlatımda vermek istiyorsam tırnak işareti kullanıyorum. Direkt ağzımdan çıktığı gibi size aktarıyorsam. Ama onun dışında daha farklı özellikleri nelerdir gelin bir bakalım. Özel olarak vurgulanmak istediğiniz ifadeler varsa onu tırnak içinde vermek zorundasınız arkadaşlar. Mesela yeni bir barış taarruzu başladı. Ben barış taarruzunu dikkat çekmek istiyorum. İşte o zaman özel olarak vurgulamak istiyorum. Tırnağın içine alırım. Bir uyarım var. Dikkat. Cümle içerisinde özel olarak belirtmek istediğiniz bir şeyler var. Ve onu tırnak içinde yazmak istemiyorsunuz. O zaman eğik yazabilirsiniz. Bakın bu özellik çok önemli. Benim yazım zaten eğik olduğu için bir örnek vermedim size. Şu örneği düşünelim. Bunun dümdüz bir yazı stiliyle yazıldığını düşünün. Tırnak içinde vermek istemiyorsanız o zaman şurayı eğik yazmak zorundasınız arkadaşlar. Bir uyarım daha var. Tırnak işareti içerisine aldığınız bir söz ya da bir eser, dikkat çekmek istediğiniz bir şey var ve onu tekrar ayırmak için kesinlikle kesme işareti kullanmazsınız arkadaşlar. Yakup Kadri'nin Yabanını okudunuz mu? Bakın şimdi şurada normalde özel isme gelen bir çekim eki var. Normal şartlar altında kesme işaretine ihtiyaç var ama tırnağı kullandığım için ekstra kullanmıyorum. Gel bakalım tek tırnağa. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Coşku hiç bitmiyor. Az kaldı. Noktalama işaretlerine noktayı koyuyoruz. Tek tırnak işareti. Şimdi bir cümle var. Tırnağın içinde tekrar tırnağa ihtiyacın varsa tek tırnak işaretini kullanmak zorundasın. Tırnak içinde tekrar tırnağa ihtiyacım var. Mesela Atatürk Henüz Gazi Mustafa Kemal Paşa idi. Benden ona dair bir kitap için ön söz istemişlerdi. Bu Falih Rıfkı Atay'ın bir sözü. Ben Falih Rıfkı Atay'ın sözünü size verdim. Bunu tırnakla yaptım. Ama tırnağın içinde tekrar bir tırnak kullanmaya ihtiyacım varsa onu tek tırnakla gösteriyorum. Evet, sadece bir özelliği var zaten arkadaşlar. Gayet kolay ama bilmekte fayda var. Sorular da gelir. Nasıl gelir? Normal bir tane paragraf verip içine yerleştirmenizi istiyor ya. Şuraya verecek, şuraya verecek, bir de şuraya iki tane şöyle parantez verecek. O zaman biraz böyle kafalar karışıyor. O kafalar artık karışmayacak değil mi? Yay, ayraç. Devam ediyorum. Bir yazının maddelerini göstermek için kullanılır. Parantez de diyebilirsiniz ama sorularda yay ayraç şeklinde görürsünüz arkadaşlar. Sayı veya harflerden hemen sonra. Şöyle mesela biz de ne yapıyoruz? Kullanıyoruz değil mi? Bir derken, A derken numaralandırdığınız ifadelerden hemen sonra kullanmak zorundasınız. Yine alıntıların aktarıldığı eserin kime ait olduğunu, o yazarın ismini ya da künyeyi vermek zorundasınız ve bunu yay ayraçla yapıyorsunuz. Bakın Mehmet Akif Ersoy'un bir sözünü veriyorum şimdi size. Kıyametler koparmak neydi ey bülbül, nedir derdin demiştir Akif bir şiirinde. İşte bu şiirdeki bu dizenin Akif'e ait olduğunu göstermek için hemen yay ayraç içerisine Mehmet Akif Ersoy yazıyorum. Evet, son özelliği özel veya cins isme ait ek ayraçtan önce yazılır. Çok önemlidir. Dikkat. Yunus Emre'nin, bakın arkadaşlar bu ek hemen ayraçtan önce, sonra ayracı veriyorsunuz. Kaç yıllarında doğduğunu ve öldüğünü belirtmiş oluyoruz. Devam. Son iki arkadaşlar, köşeli ayraç. Evet, köşeli ayraç nedir? Parantezin ötesinde bir şey önemli ama dikkat ediyorsunuz buna. 3 tane kuralımız var burada. Ayraç içinde ayraç kullanılması gereken durumlarda köşeli ayraç kullanıyorum. Mesela hocam derseniz Halikarnas balıkçısı Cevat Şakir Kabaağaçlı, biliyorsunuz ki esas adı, şu tarihler arasında güzel eserler yazdı. Şimdi ben bu tarihleri evet parantez içinde normal yay ayraç içinde veririm. Ama onun dışında tekrar bir ihtiyacım varsa ayraç kullanmaya, o zaman köşeli ayracı kullanmak zorundasınız arkadaşlar. İkincisi, kaynak olarak verilen kitap veya makaleler var değil mi? Onların künyelerinde de bazı ayrıntılar vermek istiyorsunuz. İşte o ayrıntılarda sadece köşeli ayraç kullanmak zorundasınız. Mesela Reşat Nuri, soyadını vereceğim, Güntekin. Çalı Kuşu'nu, Dersaadet 1922, Server Bedi takma adı, bakın Server Bedi. Burada ise Server Bedi biliyorsunuz ki takma adını Peyami Safa kullandı. O zaman ne yapıyorum? Bunu da köşeli ayraç içinde veriyorum. Yani bu tarz böyle tekrar o makale ve künyelerde ayrıntı vermek istediğiniz durumlarda kullanıyorsunuz.
Ve yine önemli bir özelliğim, çevirilerde, alıntılarda çalışma yapanın eklediği ifadeleri, sözleri belirtmek için kullanıyorum. Osmanlı'da en önemli farkın bu olduğunu söyledi. Şimdi fark buydu ama ben tekrar bir şeyler ekliyorum oraya. O zaman ne yapıyorum? Köşeli ayracı kullanıyorum arkadaşlar. Son işaret. Hadi bitsin artık. Bunu sorar köşemizle dersi bitiriyorum arkadaşlar. Çok önemli ayrıntılar var. Dersin burasına kadar izlediysen gerçekten enfes ayrıntıları da yakalayacaksın demektir. Ve mutlaka da not almalısın. Kesme işareti ÖSYM çok sever ve her sene de sorar. O zaman ben de genişçe bir yer ayırırım. 1. Özel adlara getirdiğim iyelik eki, durum eki, hatta ben bunları çekim eki bile derim. Bildirim ekleri kesme işaretiyle ayrılır. Mesela Türkiye'mizin derken hala Türkiye'den bahsediyorum. Bu bir çekim eki ayırdım. Atatürk'üm çekim eki, Kurtuluş Savaşı'nı çekim eki ayırdım. Ama biz şunu biliyoruz. Ben size bunu yazım yanlışlarında şöyle öğrettim. Bir özel isim bir kez yapım eki alırsa o yapım ekinden sonra getirilen çekim eki ayrılmazdı, değil mi? Türkçenin matematiği derken hatta demiştik, niye ayırmıyorum? Türk'ten Türkçe yapım eki aldı. Ondan sonra getirdiğim çekim ekini ayırmazdım. İşin bu kısmı biraz yazımla birleşecek arkadaşlar. Bunu sorar köşesinde de bunu yapacağım zaten. Göreceksiniz şimdi. Eski çağın derken yine çekim eki, Namık Kemal S derken yine çekim eki ayırabilirim. Problem yok ama yapım ekini ayırmıyorum. Dikkat! Ek getirildiğinde Avrupa Birliği kesme işareti mutlaka kullanılır ve Avrupa Birliği'nin A'sı ve B'si büyük yazılır diye yazımda söylemiştik. Avrupa Birliği'ne şeklinde yazabilirsiniz. Peki çok önemli bir ayrıntı. Bunu sorar arkadaşlar. Bunu yazım yanlışlarıyla birleştirip de sorar. Çok önemli bir ayrıntı vereceğim şimdi. Kural şöyle der. Sonunda üçüncü teklik kişi iyelik eki alan özel bir isim. Eğer bu ek dışında başka bir iyelik ekine ihtiyaç duyarsa getirirseniz kesinlikle kesme işareti koyamazsınız. Koyarsanız yazım yanlışı yapmış olursunuz. Çok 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 önemli. Birkaç kez yazı sorar. Dikkat edin. Bakın şimdi şöyle. Bunu çok ayırıyorsunuz. Boğaz Köprümüzün öğrenci şöyle ayırıyor. Boğaz Köprü diyor. Diyor ki bu çekim eki ayırırım hocam diyor. Ben de diyorum ki ayıramazsın. Neden? Çünkü ikinci kez iyelik aldı. Bakın bunun orijinali zaten şu değil miydi? Boğaz Köprüsü'ydü değil mi? Tamam, bu birinci iyeliği. Ama yazmadık çünkü Boğaz Köprüsü müzün falan saçma oluyor. Bir tanesini düşürdüm. Sonra buradaki müz ikinci iyelik ekidir. O zaman ikinci iyelik eki aldığında kesinlikle ayırmıyorsun.
Amik Ovamızın bitki örtüsü. Bu aslında Amik Ovası değil miydi? Burada sığ değil miydi? İyelikti. Bak bir tane iyelik var ama düşmüş oradan. Sonra sen buraya tekrar bir iyelik daha getirmişsin. O zaman ayıramazsın. Kuşadamızdaki deniz. Bu aslında Kuşadası değil miydi? Kuşadası'ydı. Sığıydı. Düştü. İkinci iyelikte ayıramıyoruz arkadaşlar. Kuşadamızdaki derken Kuşadası'ndan sonra bir kesme işareti koyarsanız bilin ki yazım yanlışı yaptınız. Çok önemli. Yine bunu sorar 2. Geçici ses düşmelerini söylemek istiyorsam eğer o zaman kullanırım. Bunu daha çok şiirlerde görürsünüz. Özellikle Karacaoğlan çok der. Şöyle der. Karacaoğlan der ki belim büküldü, gözümün cevheri yere döküldü. Oradaki ölçüyü yakalamak için Karacaoğlan değil de Karacaoğlan der. Geçici ses düşmelerini böyle kullanırım. Mesela ne oldu diyorum. Ne olduyu ne kesme işareti oldu şeklinde yazabiliyorsunuz değil mi? Şu şekilde yazabilirsiniz. İşte bu geçici ses düşmesidir. Dostum nen var derken bunu böyle yazarım ve bu yazım yanlışı değildir. Geçici bir ses düşmesidir. Dikkat ediyorsunuz. Bunu sorar 3. Çok önemli yine. Kurum, kuruluş, kurul, oturum, birleşim veya iş yeri adlarına gelen ekler kesme işaretiyle ayrılmaz arkadaşlar. Mavi Köşe Bakkaliyesi. Bu bir iş yeri adı, ayıramazsın ve büyük harfle yazarsın. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bir kurumdur, ayıramazsın. İkinci oturumunda derken yine oturuma gelen eki kesinlikle ayıramazsın. Bir de sözel olarak bir şey daha ifade edeceğim arkadaşlar. Eğer ki cins adlarında anlam karışıklığı yaratabilecek ifadeler varsa işte o zaman da kesme işareti kullanabilirsiniz. Mesela tavanın rengi kararmış derken bunu bu şekilde yazmalısınız. Siz şu şekilde yazarsanız biz tavadan, yemek pişirdiğimiz araçtan mı yoksa tavandan mı bahsediyoruz bilemeyiz. O zaman bu şekilde yazmak yanlışken şu şekilde yazmak doğrudur. Ama tekrar söylüyorum, bu bir cins adı olacak ve anlam karışıklığı yaratacak diyoruz. Dersin burasına kadar, şu kısma kadar sıkılmadan, pes etmeden, yorulmadan dinlediysen ve not aldıysan noktalama işaretlerini hakkıyla tamamladın demektir. Bu iş de burada bitmiştir. Noktalama işaretlerine de bugün noktayı koyduk arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz önce? Dersi beğendiyseniz beğene tıklıyorsunuz ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmuyorsunuz. Onun dışında konu nihayete erdi. Konuyu tekrar ettik. Notlar alındı. Hemen ardından soru çözümüne geçiyorsunuz ve yapamadığınız soruları da mutlaka bana soruyorsunuz. Bir sonraki derste görüşürüz. Hoşça kalın.